Kripto Market kanalına hoş geldiniz. Herkese mutlu bir cumartesi akşamı diliyorum sevgili dostlar. Kripto pazarında oldukça volatil bir dönemdeyiz. Özellikle dominasyonun düşmesi ve altcoin'lerin güzel hareketler sergilemesi neticesinde Huobi'nin de sizlere özel bir kampanyası var. Bu elbette komisyonla ilgili kapaktan ve başlıktan anlayacağınız üzere. Fakat bunu biraz pratiğe dökerek komisyon oranlarını birlikte incelemek istedim. Aynı zamanda da Huobi Trading grubumuzla ilgili, Telegram grubumuzla ilgili bazı duyurular yapacağım. Lütfen dikkat ediniz diyorum bu noktaya da ve konumuza geçiyorum. Adım adım gideceğim sevgili dostlar. Komisyon nedir? İşlem yaparken borsalara herhangi bir fee ödersiniz, komisyon ödersiniz. Elbette borsanın ayakta durması için de bunu söyleyebiliriz. Şimdi komisyonlar genelde insanlar tarafından ne kadar ödendiğinin farkında olunmadan işlemler yapılıyor. Burada dolar bazlı bir hesap yapalım. Gördüğünüz gibi muhabbetin güzel bir hazırladığı bölümdeyim. Muhabbetin sayfasına girerseniz sevgili dostlar, komis-, borsa komisyon hesaplayıcısına girdim. Gördüğünüz gibi bu sayfayı yönlendirdi beni. Tekrar sizler de görmeniz için buraya açtım. Şimdi özellikle bir işlem tutarını girelim. bin dolar diyelim, hesapla. Evet. Burada komisyon oranlarını gördük. Bunu pratiğe döküyor. Yani bin dolarlık bir işlem hesapladığımda gördüğünüz gibi bin dolarda yaklaşık bir dolar, bir doların da bir kısım bir nebze altında olduğunu söyleyebiliriz. En düşük komisyon oranlarından biri olduğunu söyleyebilirim. Sevgili dostlar, buradan inceleyebilirsiniz zaten. Dedikten sonra şimdi elbette duyuracağım şey bu değil. Aynı zamanda Huobi'nin sevgili dostlarım şöyle ikinci kısımda şunu söyleyeceğim. Kimlik doğrulama işlemlerinizi tamamlamanız durumunda temel oranda dediğim gibi binde bire yakın bir komisyon ödüyorsunuz. Fakat Huobi Token ile ödeme yaptığınızda binde yedi komisyon oranından faydalanabiliyorsunuz. Her türlü sorunuz için gördüğünüz gibi destek huobi nokta com adresinden ulaşabilirsiniz. Aynı zamanda Telegram'da da sorularınızı iletebilirsiniz. Huobi Türkiye ailesine bunu tekrar altına çiziyorum. Bununla da kalmıyor. Aynı zamanda alım satım işlemlerinde ödeyeceğiniz komisyon oranını on binde beş, yani yaklaşık yüz binde elli beşe kadar indirebilme fırsatı da sizlerin elinde. Birazdan bunun aslında ne kadar avantajlı bir durum olduğunu göstereceğim sizlere sevgili dostlar. Fakat bundan da faydalanabilmek için, şimdi on binde yediden faydalanabilmek için Huobi Token ile ödeme yapıyoruz. Bunu birazdan göstereceğim.
Aynı zamanda elimde iki Bitcoin kadar kripto varlığı Huobi'ye taşımam lazım. Yani Huobi'de bulunması lazım. Bu fırsattan yararlanabilmek için kimlik doğrulama işlemlerini tamamlamanız gerekmektedir. Aynı zamanda söylediğim gibi Huobi hesabınızda en az iki Bitcoin değerinde kripto para bulundurmanız gerekmektedir. Yani iki Bitcoin olması gerekmiyor. iki Bitcoin'e eş olacak sevgili dostlar. Bunu da yaptığınız durumda ne demiştik? on binde beş, yüz binde elli beş demiştik. Yaklaşık şöyle göstereyim. on bin dolar diyelim. on binde normalde dokuz doksanlık bir komisyon ödüyorsanız bu hem Huobi token ile ödemeyi aktifleştirdiğinizde hem de aynı zamanda iki Bitcoin değerinde bir varlığınız bulunması durumunda beş nokta elli beş dolara kadar iniyor. beş nokta elli dolara kadar iniyor sevgili dostlar. Yani yüz bin olarak hesaplarsanız e, hemen hesaplayalım. Lafta kalmasın. yüz bin dolar hesapla. Gördüğünüz gibi normalde temel oranda doksan dokuz iken bunu Huobi token ile ödemeniz durumunda yaklaşık yetmiş dolara inecektir. Huobi token artı iki Bitcoin değerinde varlığımı bulundurursam Huobi'de sevgili dostlar bu da yaklaşık ellilere kadar elli beşlere kadar inecektir. Bu da gerçekten traderlar için önemli bir kazanç. Daha az komisyon ödemek durumunda kalırsınız. Şimdi bunu söyledim. Aynı zamanda bir hesaptayım şu anda. Elimde de altı Huobi token var gördüğünüz gibi ve dolar bulunduruyorum. Onu da söyleyeyim. Burada komisyon oranlarını görüyorum. Evet, temel oranda görüyorsunuz. Üstüne bir çizik atılmış. Ben de Huobi token bulunduruyorum. Şu an elimde altı adet Huobi token bulunduruyorum. Bu hesapla sevgili dostlar. Huobi token da şu anda dört dolar civarında olması lazım. dört nokta on gördüğünüz gibi. Ve komisyon oranını on binde yediye düşürdüğünü görüyorsunuz. Fakat bundan faydalanmak için komisyon ayarlarına giriyoruz ve Huobi token ile ödeme seçeneğini aktifleştiriyoruz sevgili dostlar. Altını çizmek istiyorum bunun da. Dedikten sonra iki Bitcoin değerinde de mal varlığınız bulunuyorsa Huobi'de bu oran yüz binde elli beşe, on binde beşe yaklaşık düşmüş olacaktır. Dedikten sonra elbette anlamadığınız bir kısım olursa Huobi Türkiye'nin Telegram adresine gelebilirsiniz ve destek Huobi'den ulaşabilirsiniz sevgili dostlar. Bana da bazı sorularınız olursa elbette dinlerim ve yardımcı olmaya çalışırım. Dedikten sonra ikinci duyuruma gelelim. Sevgili dostlar, ikinci duyurumda Huobi Trading Telegram grubumuz. Huobi Trading House grubu sevgili dostlar. Bunun da Huobi Türkiye ailesinin katkıları, katkılarıyla oluşturulduğunu söylemek istiyorum. Teknik ve temel veriler ışığında piyasayı birlikte inceliyoruz. Birazdan grupta kimlerin olduğunu da göstereceğim. Elbette bugüne dek referansımda üye olanlar katılacak. Bunun duyurusunu yaptım. Twitter'da tekrar üzerinden geçmek istiyorum. Fakat bundan sonra bu Telegram grubuna katılmak için sevgili dostlar Bu tweet'teki linke tıklamanız ve üye olmanız gerekmektedir. Elbette benimle de iletişime geçmeniz gerekiyor bunun için. Ya da grupta analist olarak Barış Büyüktaş bulunuyor, Orhan Yılmaz, Kriptogram, Kripto Freeman ve ben bulunuyorum sevgili dostlar. Ve Şafak Kayran bulunuyor tabii ki de. Bizlerle de iletişime geçebilirsiniz. Bu linkimizi de, referanslı linki de elbette bu YouTube videosunun altında açıklama olarak bırakacağım. Yorumlar kısmına da bırakacağım sevgili dostlar. Bazı dostlarımız açıklama kısmını bulmakta zorlanabilir diye bunun da altını çizmek istiyorum. Dedikten sonra artık videomuzun da sonuna geldik. Herkese tekrardan mutlu bir cumartesi akşamı diliyorum. Görüşmek üzere, bol kazançlar.